Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'ta bu iki eşyanın nasıl alınabileceğini göstereceğim.
İlk oyunumuzun ismi Fenty Beauty. Oyunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar.
Oyunumuz açıldıktan sonra 10 adet kayıp eşyayı bulmamız gerekiyor. Beni takip edin, yerlerini göstereyim arkadaşlar. İlk kayıp eşyamız burada arkadaşlar. Diğer kayıp eşyalar için beni takip edin arkadaşlar. Son kayıp eşyamızı da bulduktan sonra başlangıç noktasında bulunan alana gidip şapkamızı alıyoruz arkadaşlar. Şapka eventini aldık arkadaşlar. Haydin birlikte nasıl olduğuna bakalım. Çanta eventini almak için açıklamalar kısmına bırakacağım linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.